İyi günler arkadaşlar. Adım Ferhat Dalar. Denizci Kulübü'nün bana e, ulaştırmış olduğu bazı soruları cevaplayacağım bu videomuzda. iki bin dokuz yılında Mayıs ayında Ekol Denizcilik'ten mezun oldum. Yaklaşık on bir yıldır gemilerde güverte zabitliği yapmaktayım. Bunun son bir buçuk iki yılı e, ikinci kaptan olarak görev yapmaktayım. Çocukken denizci olmak gibi bir hayalim yoktu. Fakat yaşadığım yer itibariyle e, çocukken bir ayağımız devamlı suyun içerisindeydi. Teknelerin üzerinde büyüdük diyebilirim. Çevremizde bu işle uğraşan abilerimiz, amcalarımız vardı. E, dayım e, deniz nakliyattan makine bölümünden emekli olmuştu. Bir diğer dayımın e, oğlu Süleyman abimiz, o da e, denizciydi. Fakat doksan iki doksan üç yılında gemisi İzmir Karaburun açıklarında sert bir karayelde yük kayması sonucu alabora oldu. Kendisi e, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bu e, olay ailemiz için çok acı bir durumdu. Onun dışında e, köyümüzde Seyhan dört gemisi var. E, Roro yolcu gemisi. Adadan anakaraya e, seferler düzenliyor. Bunun e, kaptanı Cevat Kaptan. E, o gemiyle her iskeleye yanaştığında beyaz üniformalarıyla güverteye çıkıp e, güvertede gezerken biz onu görürdük. Ve çocukken tabii ki ona hayranlık duymuşluğumuz, e, iç geçirmişliğimiz olmuştur birçok kez. E, belirli bir yaşa geldikten sonra ben bu mesleğe yöneldim. Ama e, çocukluk hayalimdi dersem e, yalan olur. Böyle bir e, hayalim yoktu. Sonradan e, bu mesleğe yöneldim. İyi ki de yönelmişim. En çılgın iş bireysel olarak ilk staj dönemimde e, demir vira ettiğimizde vira edilen zincir zincirliğe sığmıyordu. Zincirliğin hacmi küçüktü. Bu sebepten dolayı bir kişinin o zincirliğin içerisine girip e, vira edilen zinciri odanın içerisine yayması gerekiyordu. Ve bu görev bana düşmüştü. Şimdi düşündüğüm zaman e, çok çılgınca bir iş gibi geliyor. Çünkü e, o demiri vira ederken demirin geri kaçması e, böyle bir şey çok e, olağan bir şey değil ama bir durum değil fakat olabilir. E, bütün riskleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. E, size o zincir sizin herhangi bir yerinize takılıp sizi orada ezebilir veya o kümelenen zincir sizin üzerinize devrilebilir ve ezilebilirsiniz. Şu an düşündüğümde çok riskli bir iş. Tabii ki o zaman e, bu durumu çok fazla düşünmüyorduk. Hem adrenalinli geliyordu hem de e, size verilen işi o zaman, o dönemde çok fazla sorgulamak gibi bir durumunuz yoktu bulunduğunuz pozisyon için. Çünkü stajyersiniz. Stajyerlik yapanlar bunu çok iyi bilirler.
Evet, kamerada ağladım. İlk stajlık dönemimde bir elektrik zabitinin gemiden deport edilmesine şahit oldum. Ve bunun için gözyaşı dökmüştüm. Sebebi de şuydu. O elektrik zabitinin gemiden ayrıldıktan sonra gidecek herhangi bir yerinin olmadığını bildiğimden dolayı e, onun için gözyaşı dökmüştüm. Çünkü kendisinin deport edilme şekli e, ne ben katılmıyordum. Uygun, yani benim kendi görüşüm olarak uygun görmüyordum. Çünkü on beş yirmi günlük bir süre içerisinde bir personelin mesleki yeterliliğine karar veremezsiniz. E, o zamanlar o arkadaşın amirleri tarafından yapılmış olan bir yanlıştı. E, ben de e, buna duygusal olarak yaklaşmıştım ve bunun için gözyaşı dökmüştüm. Evet, vardı. E, İlk staj dönemimde yetmiş iki yaşında bir e, süvariyle çalışmıştım. Bir altı aylık bir dönemdi. Bu dönemde e, saçlarım kısa olduğu için bana e, çavuş diye sesleniyordu. Bu altı aylık dönemde bu lakapla e, devamlı gemi içerisinde anıldım. Güzel bir lakaptı. Hoşuma da gidiyordu. O altı aylık dönem boyunca bu lakabı e, üzerimde hep taşıdım. Evet, çalıştım. Hala çalışmaktayım. E, Gürcü personel, e, Hintli personel, Ukraynalı personel, kısa bir dönem Rus personelle çalıştım. Bu personeller içerisinde örnek vermem, anekdot olarak belirtmem gerekirse bir e, Rus çarkçıbaşı ile beraber çalışmıştım. E, onun dikkat ettiğim e, bir e, huyu vardı. Çay saatlerinde ne çay saatlerinde bir dakika önce ne de çay saatinden bir dakika geç çay saatinden kalkıyordu. Bu çok hoşuma gitmişti. Çünkü e, bu davranış o kişinin işine olan sadakati, e, profesyonelliğini gösteriyordu. Ve bu zamana kadar böyle bir şey görmemiştim. Ve e, bu davranışı e, benim çok dikkatimi çekmişti. Tabii ki bunu yabancı personel çerçevesinde veriyorum. Yani e, tabii ki bu zamana kadar çalışmış olduğumuz başka abilerimiz e, mesleki olarak çok farklı şeyler onlarda gözlemlemişimdir. Ama yani yabancı personel, e, soru yabancı personel çerçevesinde olduğu için o kişiyi örnek vermem e, kendimde daha doğru buldum. E, bunu da burada altını çizmek istiyorum. İlk maaşımla e, tabii ki denizcilikten kazandığım ilk maaş olarak bunu düşünüyorum. İlk staj dönemimde ilk kazandığım parayla kendime bir Beşiktaş forması almıştım. E, çünkü e, fanatik bir Beşiktaş taraftarıyım. Bunun benim için çok ayrı bir önemi var. E, güzel bir anıydı benim için. E, hoşuma da gitmişti.
İlginç bir hobi. Denizciliğe başladığımda, denize ilk çıktığımda e, gemide ne yapabilirim, e, gemi, denizciliğin bana ne katabilir diye çok düşünmüştüm. Hobi olarak da kendime bir şeyler e, katmak istiyordum. Bunun için hem denizciliğin bize e, sunduğu bir fırsat olarak dünyadaki bütün e, ülkeleri gezemesek de liman olan çoğu ülkeyi geziyoruz. Bunun için o gittiğim ülkelerden bozuk para veya kağıt para olarak para koleksiyonu yapıyorum. E, evde bir katalog dolusu bir para koleksiyonum oldu. İkinci kataloğa geçtim. E, hala devam ediyorum. E, onun dışında denizciliğe başlamadan önce e, şiir yazıyordum. Hala yazıyorum şiir. Tabii ki gemide yazdığım şiirler, e, karada yazdığım şiirlerden oluyor. Gemide yazdığım şiirlerde e, daha gerçekçi oluyor. Çünkü denizde daha fazla e, yalnız kalıyorsunuz. Kendi iç dünyanızda daha e, sade bir şekilde duygularınızı hissediyorsunuz. Bu sebepten dolayı gemide yazdığım şiirler benim için daha ayrı bir önemi var. E, şiir de yazıyorum. Para koleksiyonu ve şiir olarak e, hobilerim var denizde gerçekleştirdiğim. Tabii ki deniz kokusu, e, yosun kokusu, denizin içerisindeki balık kokusu. Yani bunları duyduğunuzda e, gözünüze gemideki çalışma ortamı e, geliyor. Aklınıza bu geliyor. Ama beni denize çeken e, koku dışındaki bir diğer şey, denizin kendi içerisinde barındırmış olduğu bağımsızlık, özgürlük ruhu. Ben bu meslekte, yani bu mesleğe e, kendimi ait hissetmemin sebebi denizciliğin içerisinde bulunmuş olduğu, barındırmış olduğu bu özgürlük ruhu. Çünkü e, düşündüğünüz zaman e, bir sabah uyandığınızda herhangi bir ülkenin şehrinde sabah kahvaltısı yapıyor olabilirsiniz. Veya bir güneş batışında herhangi bir ülkenin şehrinde akşam yemeği yiyor olabilirsiniz. Bir limandan kalktığınızda provanızı herhangi bir rotaya çevirdiğinizde e, o artık o ayrıldığınız limandan herhangi bir bağınız kalmıyor. Bir bağımsız başka bir e, ülke, başka bir şehirmiş gibi yolunuza devam ediyorsunuz ve hayat o şekilde akıyor. Bunun için e, denizcilikteki beni çeken, e, kendime ait hissettiğim bu özgürlük ruhu. Tabii ki e, kısıtlı şartlarda yaşıyoruz geminin üzerinde. E, belirli sınırlamalarımız var. E, hem yaşamsal olarak hem de e, özgürlüklerimiz olarak. Ama e, gemi limanlara ayrıldıktan sonra o bağımsızlık, o özgürlük beni her zaman cezbetmiştir. Çünkü ben masa başında oturup da bir iş yapabilecek bir insan değilim. Devamlı hareket halinde olmam gerekiyor. Bu mesleğin kendi içerisinde e, bulundurduğu bu e, hareket mekanizması e, beni e, heyecanlandıran bir durumdur. Ben sabit olarak bir yerde oturup bir iş yapamam. Onun için bu mesleğe karşı ilgim, bu mesleğe karşı sevgim daha da e, artıyor gün be gün. E, tabii ki zorlukları var. Ben pozitif olarak bakıyorum. E, ailenizden, sevdiklerinizden uzakta kalıyorsunuz. Bunlar negatif şeyler. E, ama karada da çalışan insanlar için birçok zorluk var. Ama ben denizdeki bu bağımsızlık, bu özgürlük ruhunu e, hiçbir şeye değişmem. Onun için e, mesleğimi seviyorum ve e, beni aslında denize çeken şey kokudan ziyade bu özgürlük ruhu. E, tabii ki denizcinin bavulu her zaman hazırdır. İçerisinde dört mevsim barındırır ve e, ne zaman bir ihtiyaç olsa hemen e, işe koyulur, yola koyulur. Ben şu an dokuz ayı bitirdim. onuncu ay gemide. on aydan beri denizdeyim. Bu zamana kadar gemiden ayrıldıktan on beş yirmi gün sonra tekrar gemiye hep çıkmak istemişimdir. Bu tabii ki psikolojik olarak bir ihtiyaç. E, alışıyorsunuz denizde yaşam e, koşullarına, deniz hayatına, bu özgürlüğe, bu bağımsızlığa, her şeye alışıyorsunuz. Onun için gemiden ayrıldıktan sonra tekrar gemiye dönmek istiyorsunuz. Ama tabii ki ben <laughs> gemiden ayrıldıktan sonra on beş yirmi gün içerisinde gemiye tekrardan katılma gibi bir planım yok şu an. Çünkü e, uzun bir süreden beri çalışıyorum. E, şu an Basra Körfezi'ndeyim. E, burada ne kadar daha kalacağımız belli değil. Belki Haziran, belki Temmuz ayında gemiden ayrılmış olacağım. E, bu da yaklaşık on birinci ayın bitmesi falan gibi bir durum olacak. Ama e, bütün denizcilerin karadayken bavulları hep hazır olur. Dört mevsimde içinde olur. Onun dışında bu mesleğe başlayacak, bu mesleği seçecek arkadaşlara buradan e, küçük bir tavsiye. Bu meslek e, dışarıdan, kataloglardan, herhangi bir broşürlerden göründüğü gibi sadece beyaz üniformaların e, giyildiği ve güvertede elinizde kahveyle gezdiğiniz bir meslek değil. Bu mesleğin içerisinde e, özlem, stres tabii ki bütün meslekler içerisinde var. Fakat e, burada yirmi dört saat yaşıyorsunuz. Denizciliğin içerisinde bütün yaşanılan zorluklar, bütün negatiflikler yirmi dört saat yaşanıyor. Karadaki gibi sekiz saat çalıştığınızdaki çektiğiniz sıkıntıyı akşam ailenizle giderebilirsiniz veya arkadaşlarınızla herhangi bir kafede oturup bu durumu paylaşıp psikolojik olarak kendinizi rahatlatabilirsiniz. Fakat denizciliğin içerisinde böyle bir şey yok. Kendinizle barışık olmanız gerekiyor. Kendinizin içerisinde bütün sorunları çözmeniz gerekiyor. Onun için e, psikolojik olarak ve e, fiziksel olarak gerçekten kendinizi bu mesleğe hazır hissediyorsanız bu mesleğe başlayın veya bu mesleğe yönelin. Size e, söyleyebileceğim, bununla ilgili tavsiye verebileceğim e, tek konu budur, bu başlıktır. Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. E, buradan herkese selam, Allah selamet versin.